Selamünaleyküm dostlar. Abi bir şey diyordun, özür dilerim, araya şey girdi, videoyu başlatmak için kaydırdım ekranı. Bu arada
Dün dünkü attığım videoda ses yoktu.
ya onu anlamadım ben, niye öyle oluyor? Bazen bir saçmalık oluyor. Hafızam yetmiyor nedir? Bir şeyler oluyor, ben de anlamadım ama onda ses yoktu. Bir tanesinde de bizim arkadaş konuşmuş, onun sesi var, benim sesim yok.
Tamam, sıkıntı yok.
Bir
Nereye bastık lan? Şimdi şuradan devam edelim. Yine ıskaladık. Abi dur bismillah da oyun başı bu kadar vurma ya.
Aldık ya.
He. Aa çalamamışım. Lan arkadaş ne oluyor ya? Bismillahirrahmanirrahim. Buldum gariban çocuğu.
Yok kaçamam ben de. Ölme be. Ah evet. Yok, yok, yok. Sen dört ol abi ya.
Neler oluyor?
Sonrasında şimdi ben de dört olamadım ya. Abi giremeyiz ilk dört ya.
Giremeyiz.
Ben kork
Melisa'yı Beyze gitti herhalde.
alabilirsem güzel olur. Yok. Tamam abi girelim.
Abi ne zaman açtı bu ultiyi ya? Vay arkadaş ya. Neyse. İki hakkımızı doldurduk. Bakalım bundan sonrası ne olacak.
Bir defa engellediler ya. Bir dakika, üç saniye bekle, üç saniye. Biraz yaparız aslında onu yani.
Bence abartmayalım. Gene siz bilirsiniz ama.
W'su var. Gir gir. Çok iyi.
Melisa yukarıda kasılıyor.
Alalım.
Çaldık çık.
Ah, bazen kaledeki elmalı turtaları çok özlüyorum.
Güzel. Oy.
Tank daha güzel oluyormuş ya uçar. Hasar yemiyorum abi.
Evet evet. Zaten Alman biraz güzel oldu da şeye oynamamız lazım ya.
Ne oldu?
Yukarıya oynamamız gerekiyor birazcık.
Şu an hepsi yukarı geliyorlar.
Evet evet hepsi yukarıda şu an.
Ne izleyeceğiz? Nasıl?
Kaçtı ya. Yönetmen giremez ki oraya. Abi şimdi çıldıracağım ya.
Adamlar güzel gank attı ya. Bir de bizim evet evet güzel kasıldı.
Abi Kalisa'nın taşlaştığı işi bozuyor ya.
İki tane item çıkmam lazım ya. İki tane item çıkmam lazım.
Kendi kaderime kendim karar vermek istiyorum.
Nasıl
Acaba şeye girdiler kaplumbağaya mı?
Yok yok hayır aptal abi. Ha onlar gelirse
Ben çıkamadım daha ya. Manyak gibi.
Burada yok lan.
Milyon
Geliyorlar ha.
Tamam abi geri çıkalım.
Abi öyle bir taşlaştır bir şey var ki. Nasıl burada bunu yapıyorlar ya? Tadınıza tüküreyim ya. Of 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 of. Alfa'ya bak ne vuruyor be. Kuleye vurmayın, kuleye vurmayın. Hadi bakalım. Aferin.
Ben nasıl oradan kill alamadım ya?
Canı
Yediğim
Abi çok fena stunladılar ya.
yok.
hasara bak ya. Ama ikinci iteme çıkınca ben soracağım onlara şimdi.
Abi
İkinci iteme Sultan güzel hasar aldık ama.
Dediklerim gülünç
Merak etme ikinci itemden sonra soracağım ben onların hepsini.
istiyorum.
Ne görsün?
Gördüm. Girerseniz oynarız oraya.
Oynarız.
Tamam.
ben biliyorum abi Ruby burada diye kesin diyecektim.
Lütfen ya, lütfen ya.
Ah, bazen kaledeki elmalı turtaları çok özlüyorum.
Tamam, bu da gider. Bu da gider abi. Bu da gider.
Kaç kaç kaç. Gitme gitme. Angela gitme. Merak etme, soracağız hepsini. Şimdi onlar birazcık buraya oynasınlar ki biz de orman dönebilelim.
Nerede bunlar ya?
Abi Turtle'a girelim. Gireceksin. Hatta olur olur.
Bir sonraki köşede Lancelot'u bulabilirim.
Ultisi var abi. Gitsin istiyorsunuz. Geç. Cana bak adamın cana.
Şimdi girebiliriz abi. Korkmayın.
Korkuyorum.
Güzel şeyler en beklenmedik zamanda
Abi biraz vur be.
Gel birazcık şöyle.
Vur be. Bak be. Neyse onu kes. Ya onun da canı çok az. Ulti atacak abi.
Cana bakar mısın ya? Onu alırsın Sultan.
Ulti atacak.
Oy Sultan, geri gel, geri gel, geri gel.
Melisa vurur ya. Melisa
Sen kimi aldın bu arada? Kimi aldın sen? Öl be. Evet, güzel. Kadita'ya bak, sadece bir kere şey yaptı, bir buçuk hasar vurmuş bana.
Ya çok fena vuruyor ya. Bir de taş taşlığı var. Ultimi de bozuyor namussuz. Ha, taş taşlı da buyur.
Bir ayaz mı çeksin?
Taş taşlı da bozdu gene. Yanlış şey aldım ama ya. Keşke almasaydım.
Onu hafif yakalarsanız çok fena yapacağım.
Of of of. O nasıl bir hasar lan abi ya?
Güzel, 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 güzel gibi. Mis gibi abi.
oynarım da.
Oynayın abi, oynayın, oynayın.
Oh mis.
Lord yapalım mı abi direkt?
Hemen
Öne geçelim de.
Yusufcan devam et.
geldim.
Yalnız killeri çalmıyor. Ormanı da çalıyor. Geldi.
Şimdi atabiliriz. Hayır al- ölmeyiz abi. Gelin buraya ya. Gelin gelin. Öldüremez onlar beni. Gelin siz buraya.
Abi sana vur- vurmayın. Abi vurursun.
Ulti atmışım ben vurman için.
Abim düşman gibi ya. Sana vurduğu için öldü.
Ne anlamadım.
Abim sana vurdu ya.
Benim ultim öldü ya.
Hasan
Aha, evet evet.
kesersin be.
Yakalayabilirse.
Kes.
Yakalarsınız yakalarsınız abi.
<laughs> Angela değdi öldü.
Güzel.
Ang- Angela bir tane ya.
Aga kaç oradan. Hepsi oradalar.
Maşallah dediğimizde iki dakika yaşamıyor ha.
A- <laughs> Ama dedim kaç oradan diye. Şunun mavisini çalayım ben.
Çal çal abi çal.
Glow gelir mi acaba?
Aşk hazinelerle dolu bir maceradır.
Geldi. Çalamam.
Sıkıntı yok.
Neyse keseriz ya.
Melisa'yı keseriz de.
Şey değil.
Herif gidiyor yine bizi peşliyor ya.
Hiç bana göre değil.
Şu an sana kim destek atabilir ki burada acaba?
Aha.
Yok ben öldüm ya.
O kadar niye ileriye gittin ki sen?
Şuradaydım da fark
Gitmeyecektin. Orada tankla uğraşırken şimdi hepsi gelecek, haberiniz olsun bu arada.
İşte o da onu yapmaya, yapmaya çalışıyor zaten.
etmedim.
Kuğu Gölü'nde güneşin doğuşunu izledin mi? Harikadır.
Görüş lazım. Çalıda kimse var mı acaba?
Göründüm galiba ya. Görünmüş olabilirim şu an. Onu öldürdük ya. Bunu da öldürürüz.
Kadita arkada.
Kadit Kadita ay
Kadita orada orada orada. Orada dedim.
çalıda da ben aşağıki çalı zannettim onu ya. Güzel. Mi
Oh.
Girerim.
Oh.
Girmem.
girersen oyna.
Oynarsın şimdi abi.
Geldim de.
Lan.
Tuttum be, vurun be.
Oyun bitti zaten ya.
Bitti bitti, vurur.
Vuramadım.
Kaçmasın be. Sinir oldum ha. Uf uf, o kimdi lan o yok oldu.
Kaçamaz.
<laughs> O neydi o yok oldu birden göremedim ben ne olduğunu.
<laughs> Melisa'ydı galiba. <laughs> Güzel, nice.
Kaliteye rağmen iyi valla. Kesin gri aldık.
Abi ben gümüş var.
Allah Allah, altın madalya almışım hayret. Ellerinize sağlık. Bir saniye bekletebilir miyim arkadaşlar? Şuradan şey yapmam lazım.
Tabii tabii.
Nedir onun ismi? I D gösteriyorum.